Şehitkamil Belediyesi'ne bağlı aile merkezinde aldığı mefruşat eğitimi sonrası evinde ürettiği ürünleri satarak aile ekonomisine katkı sunan Zerrin Kılıç, hayalini gerçekleştirmenin ve eğitim hayatına kaldığı yerden devam etmenin mutluluğunu yaşıyor. Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu'yla Şehitkamil Kaymakamı Ömer Kalaylı kendini geliştirmeye devam eden Kılıç'ı evinde ziyaret ederek tebrik ettiler.
Ben 24 senelik ev hanımıyım. 3 çocuk annesiyim. Bugüne kadar en büyük hayalim çalışmaktı. Ama bunu dile getirince otur oturduğun yerde ne yapacaksın, çocuklarına bak, ev hanımı ol, işte yemek pişir, karnımızı doyur dendi. Ama ben pes etmedim, çocuklarımı büyüttüm. Çocuklarımla beraber ben de büyüdüm, kendimi geliştirdim. Hayallerimin peşinde koşmayı hiç bırakmadım, çocuklarımı büyüttüm. Bu sayede Şehitkamil Belediyesi ile tanıştım. Sosyal tesise kayıt oldum 6 ay önce. Sosyal tesiste mefruşat bölümünde sınıfına başladım. Bir pikelik malzeme almaya bütçem yetiyordu. Bir pikelik malzeme aldım. Onu heyecanla gidip kursta diktim. Sevinçle eve geldim. Daha eve gelmeden komşum gördü. Komşum bunu beğendiğini ve çok güzel diktiğimi, almak istediğini söyledi. Ben çok mutlu oldum, çok sevindim, çok heyecanlandım. Onun parasına gittim, 2 tane aldım. 2, 3 oldu, 3, 4 oldu. Komşularım, diktirenler tekrar komşularına, arkadaşlarına beni tavsiye etti, referans oldular. Şehir içi satışlarından sonra şehir dışı satışlarım da başladı. Yoğun ilgi görmeye başladı bu yaptığım meslek. Ev hanımlarının çok sevdiği bir şey zaten bu çeyiz ürünleri. Benim evime tebrik etmeye gelerek beni onurlandıran Sayın Kaymakamımız Ömer Kalaylı'ya, Belediye Başkanımız Rıdvan Fadıloğlu'na çok teşekkür ederim. Onlar iyi ki varlar. Belediye Başkanımız iyi ki var. Çok teşekkür ederim. Beni onurlandırdılar, beni gururlandırdılar, beni tebrik ettiler. Çok mutluyum.